Sayın seyirciler, takvim yaprakları 1 Ağustos 2025'i gösteriyor. Türkiye ve dünyadan dikkat çeken gelişmelerle haber bültenimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gabon Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmede Gazze'ye insani yardımın öncelikli olarak olduğunu söyledi. Mersin'de de önemli bir otoyol projesi devam ediyor. Bakanlık konuya ilişkin açıklama yaptı. O görüşmeleri birazdan sizlere aktaracağız ve Adana'da orman yangını ile ilgili 3 kişi tutuklandı. 70 ilde ise uyuşturucu operasyonunda 940 şüpheli yakalandı. Öte yandan Antalya'da MİT görevlisi kılığına giren dolandırıcı suçüstü yakalandı. Denizli'de ise polis memuru ailesini öldürüp intihar etti. Hatay'da freni patlayan vinç uçuruma yuvarlandı ve 2 kişi olayda kurtarıldı. Mersin'de tır yangını yaşandı. Sürücü yara almadan kurtuldu. Ve Mersin'de de ayrıca yola çıkan çocuk motosikletlere çarptı, yaralandı. Dünyadaki önemli gelişmeler de var. Birazdan başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gabon Cumhurbaşkanı ile düzenlediği ortak basın toplantısında Gazze insani yardımın öncelik olduğunu vurguladı. Erdoğan, bu zulmün durdurulması için insanlık cephesi olarak ne gerekiyorsa yapmakla mükellefiz dedi. İki liderin görüşmesinde ticaret, enerji ve eğitim alanlardaki işbirliği de öne çıktı.
Cumhurbaşkanı Sayın Nguema ve heyetini Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gabon bölgesinin istikrarına katkıda bulunan, doğal zenginlik ve çeşitliliğe sahip, uzun yıllardır işbirliği içinde bulunduğumuz dost bir ülkedir. Bu dostluğumuzu karşılıklı ziyaretlerle daha da geliştiriyoruz. Bildiğiniz üzere Gabon 2023 yılında girdiği geçiş dönemini müteakip Cumhurbaşkanlığı seçimlerini başarılı şekilde gerçekleştirdi. Önümüzdeki aylarda yapılacak parlamento seçimlerinin de ülkenin istikrar ve huzuruna katkı sunmasını diliyorum. Halkın güçlü desteğini alan Cumhurbaşkanı Sayın Nguema'yı bir kez de huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum.
Bugün yaptığımız ikili ve heyetler arası görüşmelerde aramızdaki işbirliği potansiyelini ayrıntılı şekilde değerlendirdik. Biraz önce imzaladığımız anlaşmalarla ilişkilerimizi ileriye taşıma irademizi teyit ettik. Son dönemde şirketlerimiz inşaat ve enerji alanlarında Gabon'da önemli projeler alıyor. Müteahhitlerimizin üstlendiği projelerin toplam değeri 2,5 milyar doları aştı. Sayın Nguema'nın önderliğindeki kalkınma stratejisi kapsamında bilhassa konut, enerji, dijital dönüşüm ve madencilik gibi alanlarda özel sektörümüzün görev almaya hazır olduğunu kendilerine ifade ettim. Aynı şekilde tarım, balıkçılık, bilim ve teknoloji gibi alanlarda da Gabon'la tecrübemizi paylaşmaya hazırız. Kıymetli basın mensupları, Türk Hava Yolları'nın doğrudan uçtuğu Gabon'da Türkiye Maarif Vakfımızın 2018'den beri sürdürdüğü hizmetleri çok değerli görüyorum. Halen 700'e yakın öğrencinin eğitim aldığı okulun kapasitesini artırmaya ve yeni eğitim kurumları açmaya hazırlanıyoruz. Gabon, Afrika kıtasında FETÖ ile mücadelemize en hızlı destek veren ülkelerin başında geliyor. Kendilerine bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Afrika'daki dost ve kardeş ülkelerle ilişkilerimizi bütüncül, kurumsal ve sistematik bir çerçevede ilerletmeye kararlıyız. Afrika'nın sorunlarına Afrikalı çözümler bulunması ilkesi çerçevesinde eşit ortaklık ve kazan kazan temelinde istikrara ve kalkınmaya katkıda bulunmayı sürdürüyoruz. Kıtanın dört bir yanını kucaklayan diplomatik temsil ağımız bu güçlü irademizin en açık işaretidir. Afrika'da 2002 yılında sadece 12 büyükelçiliğimiz bulunurken bugün 44 büyükelçiliğimiz kıtada faaliyet gösteriyor. Bu çerçevede Libreville Büyükelçiliğimizi de 2012'de faaliyete geçirmiştik.
Afrika'daki Afrika Büyükelçiliklerinin sayısı bugün itibariyle 38'e ulaşmış ve başkentimiz bu açıdan diplomatik bir merkez konumuna gelmiştir. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile Gazze'deki soykırımı da görüştük. Afrikalı kardeşlerimizin Filistin halkıyla güçlü dayanışması malumdur. İsrail'in Gazze'de 22 aydır sürdürdüğü katliam politikasına en net tepkilerin geldiği bölgelerden biri de Afrika kıtasıydı. Masum çocukların açlıktan öldüğü, gıda yardımı almak için toplanan sivillerin bilerek kurşunlandığı bir vahşet tablosuna kimse sessiz kalamaz. Zerre kadar vicdanı, merhameti, insanlık onuru olan herkesin bu zulüm karşısında sabır taşı çatlamak üzeredir. Önceliğimiz Gazze'li kardeşlerimize insani yardımların ulaştırılmasıdır. İnsanlık cephesi olarak bu zulmün durdurulması için ne gerekiyorsa onu yapmakla mükellefiz.
Ve devam ediyoruz değerli izleyiciler. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Mersin'deki Çeşmeli Kız Kalesi Otoyolu projesi hakkında açıklamalarda bulundu.
Geçtiğimiz haftada 122 kilometrelik Antalya-Alanya otoyolumuzun temel atma merasimiyle yapım çalışmalarını beraberce başlatmış olduk. Bu otoyolumuzda da önümüzdeki yıllarda yapılması planlanan Denizli, Burdur ve Burdur-Antalya otoyollarıyla İzmir, İstanbul ve Avrupa sınırına kadar uzanan kesintisiz bir otoyol ağına entegre olmuş olacak. Bakın, sadece Antalya-Alanya otoyolu ve bizleri bir araya getiren Çeşmeli Kızkalesi otoyollarımızla yaklaşık 4,1 milyar dolar değerinde yatırımı başlatmış oluyoruz. Ve inşallah kısa zamanda da hayata geçirmiş olacağız. Ve şimdi burada Çeşmeli Kızkalesi otoyolunun finansal kapanış törenini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. 41 kilometre 3 gidiş 3 geliş toplam 6 şeritli ana gövde ve 11 kilometre 2 gidiş 2 geliş toplam 4 şeritli bağlantı yollarıyla 52 kilometre uzunluğundaki bu otoyolumuz transit, yüksek standartlı, konforlu ve güvenli bir alternatif imkanı sunmuş oluyor.
Proje Mersin, Adana, Gaziantep otoyolunun Çeşmeli kavşağından başlayarak batı yönünde Çeşmeli, Kargıpınarı, Elvanlı, Tömük, Arpaçbahşiş, Kargıcak, Koyuncu ve Koca Hasanlı yerleşimlerinin kuzeyinden geçerek devam ediyor. Lemas Deresi'nden viyadük ile devam ederek Mersin, Antalya D400 devlet yoluna paralel ilerliyor ve Kızkalesi kavşağında devlet yoluna bağlanarak son buluyor. Projemiz kapsamında toplam 6 kavşak, 10.116 metre uzunluğunda 7 tünel, 1647 metre uzunluğunda 5 viyadük, 2251 metre uzunluğunda 33 köprü ve üst geçit, 34 alt geçit, 74 menfez, 2 adet otoyol hizmet tesisi, bakım işletme merkezi ve tünel işletme merkezlerini de otoyolumuzla beraber inşa ediyoruz. Çeşmeli Kızkalesi otoyolumuz tamamlandığında Mersin'in turizm bölgelerini Mersin, Adana, Gaziantep otoyoluna bağlayarak kesintisiz, yüksek standartlı ve daha güvenli bir ulaşım imkanı sağlamış olacağız. Bu sayede bölge ülkemizin otoyol ağına entegre olacak. Akıllı ulaşım sistemleri teknolojileriyle donatacağımız otoyolumuz 7/24 kesintisiz ve güvenli hizmeti vermiş olacak. Ayrıca D400 Akdeniz Sahil Yolu ve D715 Konya Mersin Devlet Yolu'ndaki transit trafiği şehir merkezlerine girmeden mevcut otoyol ağıyla birleştirerek kesintisiz bir trafik akış imkanını da oluşturmuş olacağız. 2,5 saate varan yorucu yolculukları bu otoyol ile sadece 18 dakikaya indirerek turizm cenneti Mersin'e ulaşımı bir keyfe ve neşeye dönüştürmüş olacağız. Otoyolumuz tamamlandığında zamandan 1,9 milyar lira, akaryakıttan 300 milyon lira olmak üzere toplam 2,2 milyar lira yıllık tasarruf sağlamış olacağız. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu 17 bin ton azaltarak doğanın korunmasına da ayrıca katkı sağlamış olacağız. Yine Çukurova Havalimanı'na erişimi kolaylaştırarak yerli ve yabancı turistlerin Mersin'e ulaşımını da hızlandırmış olacağız. Böylece turizm yatırımları ve gelirlerini artırarak bölge ekonomisine ve ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlamış olacağız.
Denizli'de kahreden bir aile faciası yaşandı. Şırnak'ta görevli Çevik Kuvvet Polisi Coşkun Söylemez, izne geldiği evde uyuyan eşi ve iki çocuğunu silahla öldürdü, ardından intihar etti. Cinayetin polisin milyonluk borç yükü nedeniyle işlediği öne sürüldü.
Şırnak'tan eşinin ve çocuklarının kaldığı Denizli'deki kayınvalidesinin evine izinli gelen Çevik Kuvvet Polisi dehşet saçtı. Polis uyuyan eşini ve iki çocuğunu beylik tabancasıyla öldürdükten sonra intihar etti. Olay Denizli'nin Merkez Efendi ilçesine bağlı Karaman mahallesinde yaşandı. Şırnak Cizre İlçe Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü kadrosuna tayini çıktıktan sonra ailesini yeni görev yerine götürmeyen 35 yaşındaki polis memuru Coşkun Söylemez, 3 gün önce yıllık izni için eşinin ve iki çocuğunun yaşadığı kayınvalidesi Havva Kova'nın evine geldi. Çevik Kuvvet Polisi Coşkun Söylemez, sabaha karşı uyudukları sırada 33 yaşındaki eşi Nazlı Söylemez, 7 yaşındaki oğlu Yağız Söylemez ve 2 yaşındaki kızı Duru Söylemez'in başına birer el ateş ettikten sonra aynı silahla kendisini de başından vurdu. Silah sesini duyan kayınvalide feryatlar içerisinde komşulardan yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri gönderildi. Sağlık ekiplerinin yapmış olduğu incelemede anne ve çocuklarının hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı olarak ambulansa alınan polis Coşkun Söylemez, Denizli Devlet Hastanesi'ne sevk edildiği sırada yolda hayatını kaybetti. Coşkun ve Nazlı Söylemez çiftinin 2017 yılında evlendikleri öğrenildi. Doğu görevine giderken ailesini kayınvalidesinin yanında bırakan polis Coşkun Söylemez'in emlak işi nedeniyle piyasaya 7 milyon TL civarında borcu olduğu, borcu nedeniyle bunalıma girerek cinayetleri işlediği öne sürüldü.
Adana'da son günlerde çıkan orman yangınları ile ilgili olarak insansız hava aracı takibi sonucu 3 şüpheli tutuklandı. İHA ile yapılan izlemede ise şüphelilerin yangını çıkardıktan sonra araçla bölgeden uzaklaştıkları tespit edildi.
Adana'da son günlerde ard arda çıkan orman yangınlarıyla ilgili insansız hava aracıyla yapılan takip sonucu 3 kişi yakalandı. Sarıçam ilçesinde son günlerde peş peşe çıkan orman yangınlarıyla ilgili çalışma başlatıldı. Yarımca mahallesinde sık sık yangın çıkması üzerine Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri bölgeye foto kapanlar kurdu. İnsansız hava aracıyla havadan da izleme başlatıldı. Bayraktar TB2 25 Temmuz günü saat 21 sularında çıkan bir yangını 2 dakika içerisinde tespit ederek ekipleri harekete geçirdi.
Görüntülerde yangının tespit edilmesinin ardından şüpheli bir aracın İHA tarafından takibe alındığı görüldü. Ekiplerin durumu jandarmaya bildirmesi üzerine şüpheli araç durduruldu. Araçta bulunan 3 kişi jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 3 kişi çıkarıldıkları mahkemece yangına sebebiyet vermek suçlamasıyla tutuklandı.
Sayın seyirciler, uyuşturucuyla mücadele aralıksız olarak devam ediyor. Aralarında Mersin'in de bulunduğu 70 ilde son 10 gündür gerçekleştirilen operasyonda tam 940 şüpheli yakalandı.
Aralarında Mersin'in de olduğu 70 ilde uyuşturucuya karşı son 10 gündür devam eden operasyonlarda 565 kilo uyuşturucu maddeyle 357.180 adet uyuşturucu hap ele geçirildi, 940 kişi yakalandı. Operasyonlara 1420 ekip, 3550 personel, 13 hava aracı ve 49 narkotik dedektör köpek katıldı. Baskınlarda yakalanan 940 kişinin işlemleri devam ediyor.
Antakya Karlısu Mahallesi'ndeki bir şantiye alanında freni patlayan vinç kontrolden çıkarak park halindeki hafriyat kamyonu ve hafif ticari araca çarptıktan sonra uçurumdan yuvarlandı. Vinçte sıkışan iki kişi itfaiye ekiplerinin başarılı müdahalesiyle kurtarıldı ve yaralılar hastaneye kaldırıldı.
Hatay'da freni patlayan bir vinç iki aracı biçerek uçurumdan yuvarlandı. Kaza Antakya Karlısu mahallesinde yaşandı. Şantiye alanı içerisinde freni patlayan vinç sürücüsünün kontrolünden çıktı. Kontrolden çıkan vinç park halindeki hafriyat kamyonuna ve hafif ticari bir araca çarparak uçurumdan yuvarlandı. Olay anı an ve an kameraya yansırken kazada park halindeki araçlarda kimsenin olmaması faciayı önledi.
Mersin'in Tarsus ilçesi Pozantı Tarsus Otoyolu Karakütük Damlama mevkinde elyaf yüklü bir tır refüje çarparak devrildi. YA yönetimindeki tır kaza sonrası alev aldı. Sürücü çevredeki vatandaşların yardımıyla araçtan çıkarıldı ve şans eseri yara almadan kurtuldu.
Mersin'in Tarsus ilçesinde refüje çarpıp devrilen elyaf yüklü tır yandı. Olay Pozantı Tarsus otoyolu Karakütük damlama mevkiinde meydana geldi.
Tarsus Damlama mevkiindeyiz. Yine kaza, yine tır kazası. Geçmiş olsun. Şoförde bir şey yok. Şoförün adı Yunus Aslantaş.
Elyaf yüklü tır refüje çarpıp devrildi. Alev topuna dönen tır sürücüsü çevredeki vatandaşlar yardımıyla çıkarıldı. Sürücü kazayı yara almadan atlattı. Otoyol yangın nedeniyle bir süre trafiğe kapatıldı. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü.
İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridinde Filistinliler giderek büyüyen açlıkla mücadeleye devam ediyor. İsrail ordusu gıda ve temel ihtiyaçların bölgeye girişini kısıtlayarak kıtlığa yol açarken sivillerin açlık çekmediği iddiasında bulunuyor.
Gazze şeridinde Filistinliler açlıkla mücadele ediyor. İsrail'in ablukaya aldığı Gazze şeridinde açlığı silah olarak kullandığını tüm dünya kabul etmeye başladı. Temel gıda ve ihtiyaç malzemelerinin bölgeye girişini kısıtlayan İsrail ordusu bölgede kıtlığa yol açarken sivillerin açlık yaşamadığını savunuyor. İsrail ordusunun sınırlı olarak izin verdiği gıda yardımlarını almaya çalışan Filistinliler dağıtım noktalarında izdiham oluştururken hayatta kalmak için bir lokma ekmeğe mahkum ediliyor. Uluslararası yardım kuruluşları dağıtılan yiyecek miktarının yeterli olmadığını vurguluyor.
Güney Amerika ülkesi Ekvador'un Ambato şehrinde düzenlenen ralli sırasında korkunç bir kaza yaşandı. Yarışın bitiş çizgisine metreler kala ralli pilotu aracın kontrolünü kaybederek yol kenarındaki seyircilerin arasına daldı. Olay amatör kameralarca saniye saniye kaydedilirken kazada 2 kişi hayatını kaybetti ve 18 kişi de yaralandı.
Un despiste, cuidado, cuidado, Dios mío, Dios mío, Dios mío.
Güney Amerika ülkesi Ekvador'da bir ralli aracının yarış sırasında kalabalığın arasına dalması sonucu 2 kişi hayatını kaybetti, 18 kişi de yaralandı.
Ekvador'un Ambato şehrinde düzenlenen ralli faciaya sahne oldu. Bir ralli pilotu bitiş çizgisine metreler kala aracın kontrolünü kaybederek yol kenarındaki seyircilerin arasına daldı. O anlar amatör kameralara yansıdı. Olayda 2 kişi hayatını kaybetti, 18 kişi de yaralandı. İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Sayın seyirciler, günün önemli gelişmelerini aktardık. Yeni haberlerle bir sonraki bültende tekrar buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.
Mersin Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Kupası Fındıkpınarı Futbol Turnuvası maçları her hafta sonu canlı yayınla İçel TV'de.